47'den gelelim arkadaşlar. Hazırız. Daha 51'i tamamladım çünkü. Son, 2, 3, 4. La, mi, mi, la, la, mi, la, la, mi, 2, la, la, mi, mi, la, la, mi, la, mi. La, mi, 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 la, la. Son, iki, re, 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 re. 49'a bir geçelim. Hazır. 49. Son, 2, 3, 4. Sol, sol, re, re, sol. La. La. La'yı bastınız mı siz?
Halk eğitimde keman öğreniyorsun.
Evet, hobi olarak çalıyorum. Ablam da keman çalıyor. Küçüklüğümden beri hep merakım vardı kemana. Şimdi çalmak nasip oldu. Zor, perdesiz bir enstrüman olduğu için başta sabır gerektiren bir süreç. Sabırlı olduğumuz zaman sonrasında güzel sonuçlar elde edebiliriz. Canan Anderson'u parçalarını dinliyorum. Yabancılardan Farid Farjad'ın parçalarını dinliyorum. O şekilde. Kemanı kendi bir uzuvlarıymış gibi çalmaları beni çok etkiliyor. İnşallah biz de o seviyeye geliriz. Ben parçalar çalıp bunları videolar eşliğinde paylaşmak istiyorum sosyal medyada.
Bilir miyiz?
Ben Talha, keman öğrenmek istiyorum ve bu sebeple buraya geldim. Arkadaşlarımla bilgili müzik öğretmenimizin eşliğinde keman öğreniyoruz. Şu anda ilk haftalardayız. Daha basit şeyleri öğreniyoruz, notaları öğreniyoruz. İlerleyen zamanlarda daha ileri seviyede öğrenip sevdiğimiz müzikleri kendimizde icra etmek istiyoruz. Keman, aslında ben çok müzik seven biriyim. Bayağı takip ederim. Düzce Halk Eğitim'de birçok şeye başvurdum. İlk keman çıktığı için, kemanı da ayrıyeten sevdiğim için o sebeple başvurdum. Keman şu an biraz zorlanıyoruz tabii. Başlarda normal zorlanmamız. Bir de keman ayrıca zor olmasıyla da bilinir. Gerek keman tutuşu bile zor olarak bilinir yani. Kemanla ilgili hobi olarak ilerletmeyi düşünüyorum. Kemanı öğrendikten sonra gerek piyano olsun ya da farklı müzik aletlerine de yönelmeyi düşünüyorum.
Mi, la, la, re, re, sol. Çekerek. Sol, re, re, la. La, la, re, re.